Abonelerimizden bir soru gelmiş. Ülke dışından iPhone 17 Pro almak mantıklı mı? Videonun başındayken siz de kendi yorumlarınızı aşağıda yorum satırında belirtebilirsiniz. Çünkü kitlemin büyük çoğunluğu aslında yurt dışı iPhone kullanıyor. Bunun farkındayım. Ben kullanıyor muyum? Hayır. Kullanmakta olduğum iPhone 15 Pro Türkiye çıkışlı bir cihaz. Ülkemizde iPhone 17 Pro yaklaşık 100.000 liraya satılıyor. Yurt dışından kayıtsız olarak getirilip satılan modeller de internette 60-65 bin lira civarında var. Bir telefoncuya gitseniz yurt dışı kayıtsız telefonu 17 Pro'yu 60-65 bin liraya alabilirsiniz rahatlıkla. Yani %40 daha ucuza denk geliyor kayıtsız bir şekilde kullanırsanız. Ama garanti, servis desteği, IMEI konuları, bu konular biraz soru işareti. Bir de ucuz etin yahnesi diğer büyüklerimiz. Gerçekten burada ucuz etin yahnesi oluyor mu? Bir bakalım. Şimdi tabii burada birkaç senaryo olabilir. Ülke dışına gidip bir iPhone 17 Pro alıp dönebilirsiniz. Ya da bir telefoncuya gidip yurt dışı kayıtsız bir iPhone alabilirsiniz. Ya da bunları kayıt ettirebilirsiniz. Birkaç olasılık var. 2026'da yurt dışından bir iPhone 17 Pro almak isterseniz Amerika Birleşik Devletleri'nde bu cihaz 1099 dolar. Japonya'da da 179.800 yen seviyelerinde. Türkiye'de 256 GB'lı Apple'ın web sitesinde 100.000 liraya, hatta 108.000 liraya satılıyor. İnternette işte 102.000 lira, 103.000 lira, 105.000 lira gibi bulabiliyorsunuz. IMEI kayıt ücreti de yaklaşık 55.000 Türk lirası. Bir hesaplama yaptığımızda Almanya'dan aldırırsak mesela telefonu tax free sonrasında 1289 euro oluyor. Bu da yaklaşık hadi 50.000 lira diyelim. Da üstüne IMEI kayıt ücreti geldi. Bir de buna uçak masrafı var. Yani ülke dışından gidip alıp gelmek artık mantıklı değil. Evet, bir dönemler gidip alıp gezmek, bir hafta belki tatil yapmak ve dönmek aynı paraya denk geliyordu. Ama kayıt ettirmek çok mantıklı değil artık. Diyelim ki kayıt ettirdiniz, 3 yıl boyunca o pasaport sahibinin üstüne başka bir cihaz kayıt ettiremiyorsunuz ve o pasaport sahibinin sim kartı hariç başka sim kartla da çalışmıyor. Yani gerçekten yok. Yani kayıt ettirmek hiç mantıklı değil. Hiçbir konuda artık mantıklı değil. Kayıt yapılmadan kullanmak isterseniz 120 gün bir süresi var. Bir de eSIM ya da çift fiziksi SIM'se 120-120 derken 240 gün kullanabiliyorsunuz. Uluslararası garanti artık Türkiye'de geçerli değil. Bunu da söyleyeyim. Çoğu ülkeden gelen iPhone'lara Apple Türkiye garantisi geçerli olmuyor. Apple'ın 2 yıllık Türkiye garantisi yalnızca Türkiye'den alınan Apple ürünleri için geçerli. Yurt dışı cihazlar servis talebinde kısıtlı destek alıyor. Hatta bazı durumlarda hiç işlem bile yapılamıyor. Şöyle bir topluluk forumlarına baktığımda Apple Care Plus da sadece satın alınan ülkede geçerli oluyor. Malum siteden kullanıcı şikayetlerine baktım. Apple Zorlu Center'da yurt dışı iPhone'un bataryasının bile değişimi yapılmadığı söylenmiş. Ücretli işlem dahi kabul edilmemiş olmasına bir örnek bu. Apple servisleri ülkemizde satılmayan model numaraları için yedek parça bulundurmuyor. Apple Community'de bu durum açıkça belirtilmiş. Yurt dışı cihazlarda Apple sisteminde yanlış garanti tarihi de görüntülenebiliyor. Şikayet vara göre bu şekilde bazı şikayetler var. Çin üretimi cihazlarda Apple Intelligence gibi bazı özellikler de çalışmıyor. Bölgesel bazı kısıtlamalar oluyor.
Yani teknik servis, değişimi, cihaz uyumsuzluğu falan bunların hepsi de ek birer risk. Yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de kullanmak için değil de kendi ülke garantinizi kullanacaksınız. Türkiye'de de belli bir süre bulunacaksanız almak mantıklı. Pasaport hazırı ve ekstra kayıt ücreti sizi zorlamıyorsa almak mantıklı. Telefonu çok daha ucuza buldunuz. İşte tax free ile denk geldi, bir şeyler oldu. Mantıklı olabilir. Garanti ihtimalini önemsemiyorsunuz ve cihazı riskli de olsa ucuza almak istiyorsunuz. Mantıklı. 60 bin liraya iPhone alacağım. Hatta bir iPhone parasını belki 5-10 daha koyup 2 iPhone alacağım. Biraz onu biraz onu kullanacağım. Birini yedek parça yapacağım vesaire diyorsanız mantıklı bir şey diyemem. Ya da 240 gün bir iPhone'u kullanacağım. Geri kalan günler standart bir iPhone ya da farklı bir cihazı kullanmaya ben razıyım diyorsanız gene mantıklı, bu sorumluluğu kabul ediyorsanız. Ama şu bir gerçek. Türkiye'de garanti ve servis bekliyorsanız yurt dışı bir iPhone almayın. Teknik servis, değişimi, arıza ihtimallerine hassassanız almayın. Fiyat avantajı çok küçükse almayın. Ha ben iPhone'u alacağım. Değişimini ya da tamirini telefoncuda yaptıracağım. Bana güzel fiyatlar veriyor, tanıdık telefoncu öyle böyle diyorsanız olabilir. Bir şey diyemem. Ama ben garantici bir adam olduğum için böyle bir cihaza pek yaklaşmadım bugüne kadar. Yaklaşmayı da pek düşünmüyorum. Nasıl alırım? SIM kartımı bile takmam. Sadece içerik üretmek için, sadece telefonu iPad'miş gibi kullanmak için alırım. Onun dışında da alacağımı zannetmiyorum. Peki sizce yurt dışı iPhone 17 Pro alınır mı? Yorumlarınızı aşağıda yorum satırında belirtmekten çekinmeyin ve bu şekilde videoları kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.